İyi akşamlar Türkiye. Bugün on yedi Ocak Pazartesi. Ana haber bültenimize sizin için seçtiğimiz öne çıkan haber başlıklarıyla başlıyoruz. Siyasette gündem ısınmaya devam ederken ittifaklar konusunda da yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor. H D P'nin çağrısıyla dokuz partinin Demokrasi İttifakı gündemiyle bir araya geleceğine dair haberlerin ardından toplantı bileşeni olarak ismi anılan Sol Parti bir açıklama yaparak H D P'nin çağrısıyla gerçekleşecek sınırları ve içeriği belli olmayan Demokrasi İttifakı adı altında yapılacak çalışmanın parçası olmadığımızı kamuoyuyla paylaşırız dedi. Gezi Çarşı davasının üçüncü duruşması bugün görüldü. Mahkeme heyeti hakkında adli kontrol hükümlerinin yetersiz kalacağını belirterek Osman Kavala'nın tutukluluğunun devamına karar verdi. Bir sonraki duruşma yirmi bir Şubat'ta yapılacak. Türkiye Ekonomik Özgürlükler Endeksinde on dört basamak birden düştü. Özgürlük Araştırmaları Derneği'nin Fraser Enstitüsü'nün Ekonomik Özgürlükler Endeksi'nden faydalanarak yaptığı raporun iki bin yirmi bir sonuçlarına göre Türkiye endekste altı virgül elli dört puana geriledi. iki bin on dokuzdaki en kötü not bir virgül yetmiş dört ile rüşvet ve yolsuzluk algısında oldu. Çin Ulusal İstatistik Bürosu tarafından yayınlanan verilere göre Çin ekonomisi iki bin yirmi bir yılında yüzde sekiz virgül bir büyüdü. Ülkede dördüncü çeyrek büyüme ise yıllık bazda yüzde dört oldu.
Devrimci Demokratik Cumhuriyet bir Türkiye'nin yeniden kuruluş mücadelesinin ifadesidir.
H D P'nin çağrısıyla dokuz partinin Demokrasi İttifakı gündemiyle bir araya geleceğine dair haberlerin ardından toplantı bileşeni olarak ismi anılan Sol Parti açıklama yaptı. Hangi koşullarda yapılacağı belli olmayan seçime ilişkin bir ittifak tartışmasına girilmesini doğru bulmadıklarını belirten Sol Parti, H D P'nin çağrısıyla gerçekleşecek, sınırları ve içeriği belli olmayan Demokrasi İttifakı adı altında yapılacak çalışmanın parçası olmadığımızı kamuoyu ile paylaşırız, dedi.
İçinde olmadığımız ve çeşitli pazarlıkların içerisine doğru sokulmamızı doğru bulmuyoruz.
Yargıtay tarafından bozulan çarşı davası ile İstinaf Mahkemesi'nce bozulan Gezi Parkı davasının birleştirilmesinin ardından elli iki sanığın yargılandığı davanın üçüncü duruşması İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmaya sesli görüntülü bilişim sistemiyle katılan tutuklu sanık Osman Kavala ile ilgili mahkeme heyeti hakkında adli kontrol hükümlerinin yetersiz kalacağını belirterek tutukluluğunun devamına karar verdi.
I think uh, this year the ceremony is taking place in a very specific uh, political uh, context. Uh, on one hand, uh, of course, we are very near to the hundredth uh, uh, anniversary of the
Bir sonraki duruşma yirmi bir Şubat'ta yapılacak.
Öte yandan Kavala'nın Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına rağmen tahliye edilmemesi nedeniyle yaptırım sürecini işletecek. Türkiye'den gelecek raporu görüşecek olan Bakanlar Komitesi, iki Şubat'a kadar sürpriz bir tahliye kararı verilmemesi durumunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuracak. A İ M'in Türkiye için sürecin başlatılması kararı vermesi durumunda olası yaptırımlar masaya yatırılacak.
Of the Prime Minister, I think uh, we
Frankfurt zu schicken und ändern Sie vor allem Ihre Politik. Diese ist im einundzwanzigsten
Soma katliamından sonra dönemin Başbakanı Erdoğan'ın bir madenciyi tekmeleyen özel kalem müdür yardımcısı Yusuf Yerkel'in aylık altı bin euro maaşla Frankfurt Başkonsolosluğu'na ticaret ateşesi olarak atanmasına A K P'ye yakın çevrelerden de tepkiler artıyor.
Karşılıklı e, sorularımız, e, merak ettiklerimiz, sorunlarımız.
Müstakil Sanayici İş Adamları Derneği'nin Almanya Hessen Şubesi üyelerinin konuyu salı akşam Frankfurt Başkonsolosu Erdem Tunçer'le Ankara'ya çağrılan ticaret ateşesi Tansu Günendi'nin katıldığı toplantıda tartıştığı ve MÜSİAD yetkililerinde bu atama bize Almanya'da zarar verecek, işlerimizi olumsuz etkileyecek, Ankara'ya bir mektup yazıp bu durumu bildirelim görüşünün hakim olduğu öğrenildi. Sözcünün haberine göre Almanya Dışişleri Bakanlığı bu konuyla ilgili gelen bir soruya bu şahısla ilgili hiçbir şeyi teyit etmiyoruz diyerek bir yalanlama ya da bir doğrulama yapılmayacağını vurguladı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yatırım planlarına Cumhurbaşkanlığından onay verilmemesi üzerine sosyal medya hesabından A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tepki gösterdi.
Biraz daha yapmıştık. Hadi hayırlı olsun. Hareket etti vallahi.
Cumhurbaşkanlığının iki bin yirmi iki yatırım planına alınmayan üç yüz metrobüs alımına ilişkin sorun yok, o alımları yaparız diyen İmamoğlu, İncirli, Sefaköy, Beylikdüzü metrosuna onay verilmemesini ise ama milyonlarca İstanbullunun yaşadığı üçüncü bölgeye yapacağımız metronun finansı bile hazırken neden onay vermediniz onu anlamadık sözleriyle eleştirdi.
E, mutluyuz. E, zor zamanlarda bu işleri yapmak durumunda kaldık.
Metronun yapımını kimsenin engelleyemeyeceğini belirten İmamoğlu, projeler hazır, yatırımcılar hazır, finansmanı hazır ama bir imza eksik. Neden diye sordu.
Krizler ortamında gerçekten bu işleri başarmak zordur ama zoru başarmak zorundayız. Kim için? Milletimiz için.
Altı adet yapım ihalesini hızlıca gerçekleştirdik.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Karayolları Genel Müdürlüğü yandaş inşaat şirketlerine milyonlarca liralık ihale dağıtmaya, eski A K P Trabzon İl Başkan Yardımcısı İsmail Keleş'in şirketine verdiği ihaleyle devam etti.
Kamu ihale bülteninde yer alan bilgilere göre Karayolları Genel Müdürlüğü'nün dokuz Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Fatsa Organize Sanayi Bağlantı Köprüsü ve Fatsa Çatalpınar İl Yolu Heyelan Islahı, Toprak Tesviye, Sanat Yapıları, Köprü ve Üst Yapı işlerinin yapılması işi adı altında düzenlediği ihale tam yüz dört milyon dört yüz yetmiş yedi bin liraya Keleş'e ait Sarı Osmanoğlu İnşaat Şirketi'ne verildi. Karayolları ile beş aylık sözleşme imzalayan Keleş'in Kastamonu'da sel felaketinde zarar gören yollar içinde yüz on milyonluk ihale kapan şirketi, A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Marmaris Okluk Koyu'na inşa ettirdiği Yazlık Sarayı'nda yollarını yapmıştı.
Akyaka'ya çevre yolu bir suç projesidir. Ekolojik felaket getirir.
Muğla Çevre Platformu Gökova Meclisi, Muğla Valiliği'nin web sitesinde yer alan Akyaka'da planlanan çevre yolu güzergahı üzerinde inceleme gezisi yapıldığı haberi üzerine basın açıklaması yaptı.
Yeni saldırılarla karşı karşıyayız.
Akyaka pazar yerinde buluşan eylemciler ağaç kesiminin yapıldığı yoldan valiliğin fotoğrafında görünen orman alanına yürüyerek burada basın açıklaması yaptı. Gökova Meclisi eş sözcüsü Candan Süsoy tarafından okunan basın açıklamasında uluslararası sözleşmelerle korunan bölgeyi rant aracına dönüştürmek için her geçen gün yeni saldırılarla karşı karşıya kaldıklarını belirtti.
Konusu proje kesin korunacak hassas alan statüsü bulunan bölge sınırları içerisindedir. Bu statüdeki koruma alanlarında yalnızca bilimsel amaçlı araştırma, eğitim ve izleme faaliyetlerine, bilimsel kazı, ortaya çıkarma ve koruma çalışmalarına, alanların korunmasına ve ıslah edilmesine yönelik bilimsel rapor sonucu teklif edilen projeler yapılmasına izin verilmektedir. Akyaka Çevre Yolu Projesi'nin bu tür bir proje olmadığı aşikar. Bu projeyle yasa ihlal edilerek suç işlenmektedir.
Yapılmaya başlandığı günden itibaren üç kez dalgalara teslim olarak milyonlarca liralık zarar gören ve yirmi iki Ocak'ta A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından açılması planlanan Zonguldak-Kilimli sahil yolunda açılışa beş gün kala çalışmalara yeniden başlandı. Defalarca zarar gören yol için şirket çalışanları nazar değdiği gerekçesiyle kurban kesti.
Yapılan Kilimli sahil yolu. Burada çeşitli tartışmalar dönmüştü. Geriye doğru da ilerleyelim. Aynı zamanda evet.
Öte yandan Zonguldak'ta yayın yapan bir televizyon kanalında çalışan gazeteciler de bölgede yapılan çalışmaları izleyicilerine duyurmaya çalışırken canlı yayın sırasında bir şirket çalışanının saldırısına uğradı.
Yalan konuşmayın. Konuşmayın. Ya beni Evet, Ö D P inşaat etmiyor. Bir saniye. Bu müdahale yapamazsınız. Evet.
C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz ise üçüncü kez dalgalar tarafından yutulan yolda yanlış projelendirme yapıldığını, dalga kıranlar olmadığını belirterek yakın zamanda aynı olayın tekrar yaşanacağını belirtti.
Yapılan sahil yolu projesindeki yolla denizin kotu aynı seviyede. Bu şekilde yol yapıldığında da dalgalar geliyor, yolu yutuyor.
Sağlık Bakanlığı tarafından tüm illere gönderilen genelgede aşısız veya aşı sürecini tamamlamayan ve son yüz seksen gün içinde hastalığı geçirmemiş kişilerden P C R testiyle tarama yapılmasına gerek olmadığının değerlendirildiği bildirilmişti. Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün değerlendirmesi uyarınca uçakla şehirler arası seyahat edecek olan aşısız veya aşı sürecini tamamlamayan ve son yüz seksen gün içinde hastalığı geçirmemiş kişiler için P C R testi uygulamasının sürmesine karar verildi. Konser, sinema ve tiyatro gibi etkinliklere katılacaklara Milli Eğitim Bakanlığı okullarında görev yapmakta olan personele, tüm kamu ve özel iş yerlerinde çalışanlarla kamu ve özel kurumlar tarafından düzenlenen öğrenci kamplarına katılacaklara ise P C R testiyle tarama yapılmayacak.
Dost olabilirim aslında ben de.
Sezen Aksu iki bin on yedi yılında müzisyen Yaşar Gaga ile çıkardığı Şahane Bir Şey Yaşamak adlı şarkısında geçen "Binmişiz bir alamete gidiyoruz kıyamete, selam söyleyin o cahil Havva ile Adem'e" sözleri üzerinden başta yandaş medya olmak üzere gericiler tarafından hedef alındı.
Söyleyin bana. İslam'ın merkezi neresi? İslam'ın söz sahibi, makamı kim? Anladınız mı şimdi niye kaldırdılar o makamı? Anladınız mı? Niye lağvettiler o makamı yüz yıl önce?
Sezen Aksu üzerinden Cumhuriyet devrimlerini hedef alan Ankara Melike Hatun Camii İmamı Halil Konakçı, bir şarkıcı parçası Adem aleyhisselama cahil diyebilsin diye bu makamı kaldırdılar diyerek hilafet çağrısı yaptı.
İşte bunun için kaldırdılar. Allah o makamı geri getirsin bize.
Daha önce sanatçı Tarkan hakkında yaptığı paylaşımlarla gündem olan Milli Beka Hareketi adlı mafyatik gerici oluşumun başkanı Murat Şahin, minik cahil dediği Sezen Aksu'yu tehdit ederek evinin önünde bu akşam eylem yapacaklarını yirmi otuzda kapındayız diye duyurdu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya övgüleriyle bilinen Şahin, iki bin yirmi yılında Taksim'de polis tarafından yapılan kontrol sırasında durdurulmuş, üzerinden sahte polis kimliği, telsiz, çakar ışığı ve sahte basın kartı çıkmıştı. Aksu'yu hedef gösteren grubun arasında A K P Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz de bulunuyordu.
İzmir'in Karabağlar ilçesinde trans kadın Günay Özyıldız yaşadığı apartmanın girişinde ensesinden bıçaklanmış halde bulundu. Özyıldız'ın cansız bedeni İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında trans kadınlara yönelik medyaya yansıyan yedi nefret cinayetinin işlendiği biliniyor.
Elektrikte kademeli fiyat tarifesi belli oldu. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nca bir Ocak'tan itibaren getirilen kademeli fiyat tarifesinde hanelerde yüz elli kilowatt saate kadar olan tüketimler kilowatt saat başına vergiler dahil bir nokta otuz yedi liradan hesaplanacak. Bunun üzerindeki her kilowatt saat tüketim için uygulanacak birim fiyat ise iki nokta sıfır altı lira olacak. Kademeli tarifeye tabi olan tüketimlerinin günlük ortalama beş kilowatt saat kadar olan kısmı düşük tüketimli kademeden, beş kilowatt saate aşan kısmı ise yüksek tüketimli kademeden hesaplanacak.
Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlara göre bütçe açığı iki bin yirmi bir yılı Aralık ayında yüz kırk beş virgül yedi milyar lira, iki bin yirmi bir yılında ise yüz doksan iki virgül iki milyar lira oldu. iki bin yirmi bir yılı Ocak-Aralık döneminde merkezi yönetim bütçe giderleri bin beş yüz doksan dokuz virgül altı milyar lira, bütçe gelirleri bin dört yüz yedi virgül dört milyar lira olarak gerçekleşti. Faiz harcamaları yüz seksen milyar sekiz yüz elli iki milyon T L, faiz hariç harcamalarsa bir trilyon dört yüz on sekiz milyar yedi yüz doksan milyon lira olarak gerçekleşti. iki bin yirmi yılı Ocak-Aralık döneminde kırk bir milyar üç yüz yirmi dokuz milyon T L faiz dışı açık, iki bin yirmi bir yılında on bir milyar üç yüz doksan bir milyon T L oldu.
Türkiye Ekonomik Özgürlükler Endeksinde on dört basamak birden düştü. Özgürlük Araştırmaları Derneği'nin Fraser Enstitüsü'nün Ekonomik Özgürlükler Endeksi'nden faydalanarak yaptığı raporun iki bin yirmi bir sonuçlarına göre Türkiye endekste altı nokta elli dört puana geriledi. iki bin on sekiz yılında altı nokta altmış dokuz puanla endeks kapsamında incelenen yüz altmış beş ülke arasında yüzüncü sırada olan Türkiye, iki bin on dokuz yılında Fiji ile yüz on dördüncü sırada ve en az özgür olan ülkeler kategorisinin bir basamak üstünde yer aldı. Rapora göre Türkiye ekonomisinde yolsuzluk algısı giderek bozuluyor. Yolsuzlukla mücadele edilememesi ve soruşturmalara siyasi baskılar uygulanması ise cezasızlık algısını artırırken, uluslararası alanda Türkiye'nin notu da giderek kötüleşiyor.
Ya Gülçin gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz?
Ne görüyorsunuz gözlerimde?
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ile ilgili Reuters'da yer alan bir analizde A K P'li bazı kaynakların görüşlerine yer verildi. Nebati'nin ekonomi gözlerdeki ışıltıdır gibi sözlerine de yer verilen analizde A K P'li kaynakların endişeli olduğu ve Nebati'nin açıklamalarıyla piyasaları şaşırttığı, ekonomiyi yönetmek için daha piyasa dostu bir figür beklendiği aktarıldı. Nebati'nin bakan yardımcılığı döneminde şahit olduğu bir olaya aktaran kaynak, ekonomik eğitimi çok az olan bir hikaye anlatıcısı olarak tanımladığı bakana ilişkin, bir gün yabancı yöneticilerle yapılan bir yatırım toplantısında sorulan sorulara yanıt vermek yerine çocukluğunu anlatmaya başladı. Yöneticiler toplantının sonunda hiçbir yatırım taahhüdü vermeden oradan ayrıldı ifadelerini kullandı.
Evet. Buldum, buldum, buldum. Faiz arttırılmadan bu işlerin olacağını. İnşallah bu yıldan itibaren cari fazlaya ve büyümede devam edecek.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin biz ortodoks politikaları bir tarafa koyduk, artık heterodoks politikalar var çıkışının ardından Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, Türkiye'de artan enflasyon ve izlenen heterodoks politikaların makroekonomik ve finansal riskleri artırdığını belirtti. Türkiye'deki kamu borcunun benzerlerine göre düşük olmasına rağmen borçlanma maliyetinin hızlı bir şekilde yükseldiğini belirten Fitch, enflasyon ve kurdaki değer kaybının etkisini sınırlamaya çalışan mali önlemlerin Türkiye'nin kuvvetli tarafı olan kamu maliyesi üzerinde baskı oluşturabileceğini ifade etti. Alınan önlemlerin yurt içi güvendeki sert düşüşün nedenlerine çözüm üretmediğini vurgulayan Fitch Ratings, güvendeki düşüşün negatif reel faiz oranlarının ve iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde izlenebilecek ekonomi politikaları ile ilgili belirsizliğin kurdaki değer kaybının arkasında yatan nedenler olduğunu ifade etti.
If you were to walk up these stairs into that building,
Halkbank, A B D'de devam eden ceza davasına ilişkin yasal süre içinde bu ülkenin en üst yargı organı olan A B D Yüksek Mahkemesi'ne itiraz dilekçesi sunacaklarını duyurdu. Kamuyu Aydınlatma Platformu'na yapılan açıklamada, Yargıtay Mahkemesi süreci bitinceye kadar New York Güney Bölgesi Federal Mahkemesi'ndeki yasal sürecin askıya alınacağı belirtildi. Halkbank'ın avukatları ise bankanın yabancı devlet dokunulmazlık yasası kapsamında A B D'de yargılanamayacağını savunurken, bankanın bu kapsamdaki temyiz başvurusu iki kez reddedildi.
Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomik ve Toplumsal Araştırmalar Merkezi tarafından sahibinden nokta com'un ilan verileriyle hazırlanan rapora göre konut fiyatları son bir yılda İstanbul'da yüzde yüz beş virgül altı oranında zamlanırken Ankara'da yüzde seksen iki virgül bir, İzmir'de ise yüzde yetmiş altı virgül altı oranında arttı. Öte yandan satılık konut metrekare ortalama fiyatları İstanbul'da dokuz bin altı yüz kırk iki liraya, Ankara'da dört bin dört yüz liraya, İzmir'de ise yedi bin beş yüz altmış yedi liraya yükseldi. Böylece geçen yılın aynı döneminde üç bin beş yüz yirmi bir lira olan Türkiye geneli ortalama satılık konut metrekare fiyatı altı bin yedi yüz yirmi altı liraya ulaştı.
Can I suggest to the Secretary of State we could be a pop-up site?
İngiltere hükümeti Covid on dokuza karşı karantina süresinin yedi günden beş güne düşürüldüğünü açıkladı. İngiltere Sağlık Bakanı Sajid Javid, koronavirüs testi iki kez negatif çıkan kişilerin beş günün ardından karantinadan çıkabileceğini duyurdu.
We've opened the booster program to every adult who's had a second.
Fransa'da da parlamentoya sunulan aşı kartı düzenlemesi oy çokluğuyla kabul edildi. Düzenleme ile birlikte ülkede kapalı alanlara yalnızca aşı kartı olanlar girebilecek. Giriş için negatif test sonucu göstermek yeterli olmayacak. Avrupa ülkelerinde Covid on dokuz önlemlerine karşı eylemler sürüyor. Macaristan, Hollanda ve Malta'nın başkentlerinde koronavirüs tedbirlerine karşı geniş çaplı protestolar yapıldı. Güney Kore ordusu kuzeyin başkenti Pyongyang'dan iki kısa menzilli balistik füze fırlattığını iddia etti. Japonya hükümeti de aynı iddiada bulunarak Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'ne tepki gösterdi. İddiaların doğrulanması durumunda bu, Pyongyang yönetiminin bu ayki dördüncü füze testi olacak. Pyongyang bu ay test ettiği füzelerin ikisinin hipersonik füze olduğunu duyurmuştu.
Ukrayna geçen hafta hükümetin resmi sitelerine yapılan geniş çaplı siber saldırılar nedeniyle Rusya'yı suçladı. Ukrayna Dijital Dönüşüm Bakanlığı, tüm deliller siber saldırının arkasında Rusya'nın olduğuna işaret ediyor. Moskova bir hibrit savaş yürütmeye devam ediyor açıklamasında bulundu. Ukrayna'nın iddialarına yanıt veren Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Rusya'nın siber saldırılarla bir ilgisi yok. Ukrayna kötü havadan dolayı bile Rusya'yı suçluyor, dedi.
Been given a couple more.
Economy in twenty twenty-one expanded eight point one percent from a year ago.
Çin Ulusal İstatistik Bürosu tarafından yayınlanan verilere göre Çin ekonomisi iki bin yirmi bir yılında yüzde sekiz nokta bir büyüdü.
Given the Chinese government's modest goal of above six percent, the figure could seem impressive at a first glance.
Ülkede dördüncü çeyrek büyüme ise yıllık bazda yüzde dört oldu.
But the real concern is the constant slowdown of the part According to China's National Bureau of Statistics on Monday, China's economy further slowed in the final quarter to four percent.
Ülkede sanayi üretimi Aralık ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde dört nokta üç arttı. Verilere göre ülkede işsizlik oranı yüzde beş nokta bir olarak kaydedildi.
While